Bu soruları çok kolay bir şekilde çözebilmenin yolunu gösteriyorum. Şimdi bir bakalım. Haritada bazı alanlar taranarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada işaretli alanların hangisi birinci derece deprem bölgesi içerisinde yer almaz? Değerli arkadaşlar, Türkiye'deki deprem bölgelerini bilebilmeniz için Türkiye'deki fay hatlarını çizebilmeniz lazım. Bak tekniğini gösteriyorum. Şu nokta koyduğum yer Saros Körfezi. Hedef Van Gölü. Saros Körfezi'nden gel, Marmara Denizi'nin altı, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Van Gölü'nün altından çıkar. Buranın adı arkadaşlar Kuzey Anadolu Fay Hattı'dır. Şimdi Hatay'dan başla, götür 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 bunu Van Gölü'nün civarında bir yerde birleştir. Muş, Varto, Bingöl, Karlova arasında birleşiyor. Buranın adı Doğu Anadolu Fay Hattı'dır. DAF. Ege zaten irili ufaklı onlarca fay hattı var. Ege birinci derecede deprem bölgesi. Burası Batı Anadolu fay hattıdır. Zaten fark ettiğiniz üzere bakın iki tane yer kaldı otomatikmen. Deprem riskinin az olduğu. Doğu Karadeniz'in kıyısı, Güneydoğu Anadolu bölgesinin kıyısında deprem riskimiz çok azdır. Sorumuzun cevabı C şıkkı olması gerekir.